Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sizlerden gelen mesajlar için çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel mesajlar var. Ee, bunlar bizi tabii ki kamçılıyor arkadaşlar. Gurur duyuyoruz. Demek ki iyi işler yapıyoruz diyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere birkaç konudan bahsedeceğim. Özellikle sizlerden gelen en çok soruyu söyleyeceğim arkadaşlar. En çok soru şu. Ee, hocam bahsetmiş olduğunuz indikatörleri bulamıyoruz veya hocam bahsetmiş olduğunuz indikatörler ücretli olmuş. Yani burada bizim yapabileceğimiz açıkçası hiçbir şey yok arkadaşlar. Yaratıcısı, yani indikatörün yaratıcısı tarafından e, indikatör çok kullanıldığı zaman ücretli olarak dönebiliyor. Yani ücret karşılığında hizmet verebiliyor. Orada açıkçası bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, iyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz onu da bilmiyoruz. Biz indikatörleri bahsettikçe tabii ki ne oluyor? İnsanlar o indikatörleri çok fazla kullanmaya çalışıyor. Ve dolayısıyla bunu e, yaratıcısı, bunun yaratıcısı görüyor ve bir ücret talep etmeye başlıyor. O yüzden arkadaşlar maalesef bununla, bununla ilgili bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Bir de şunu soruyorsunuz, hocam indikatörü TradingView'de bulamıyoruz. Arkadaşlar indikatörler bazı konularda yaratıcıların, e, tasarlayanların e, yapmış olduğu kodlama hatalarından dolayı TradingView tarafından siliniyor, iptal ediliyor. Dolayısıyla arkadaşlar ondan bulamıyor olabilirsiniz. Yani ondan da bizim yapabileceğimiz bir şey yok açıkçası. Yani biz sadece burada görsel olarak size anlatıyoruz ama daha sonra arkada yaratıcısı ve TradingView tarafından neler oluyor bilinmiyor. Mesela örnek vermem gerekirse gö- göstergeler ve stratejiler bölümüne tıkladığımız zaman arkadaşlar mesela çift dipli grafik deseni, yani ikili tepe veya ikili dip formasyonlarını otomatik olarak bulan indikatörlerimizde mesela gördüğünüz gibi şu an ücret talep ediliyor. Ama ben size geçen gün bahsetmiştim, kripto pay nokta net sitesi arkadaşlar. Tabii ki aynı zamanda ufak bir ücret karşılığı buraya mesela e, verebileceğiniz bir yirmi dokuz dolar çok fazla bir para. Buraya vereceğiniz bir on dolar veya e, daha makul seviyelerde otomatik formasyonları burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Onu da öncelikle söyleyeyim. Yani hiç gerek yok o kadar para TradingView'e vermeye. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Bitcoin ile ilgili hala yirmi beş binin altına düşeceği konusunda aynı fikirdeyim. Bir fitil attılar, aşağı yönlü bir stop hareketi, stop patlatma hareketleri yaptılar ama bana kalırsa arkadaşlar bir fitil daha atıp buraları komple temizleyecekler. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerine devam edecekler arkadaşlar. Şu an için mevcut market yönü aşağı gösteriyor ama tutuyorlar. Bakalım nereye kadar tutacaklar. Yani Bitcoin hala yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir ama tabii ki ilk önce bir stop ve likidasyon yaşatmaları lazım insanlara. O yüzden sürekli herkesin kazanması bu markette pek fazla gerçekçi değil. Birileri kaybedecek, birileri kazanacak. Şimdi arkadaşlar ben sizlere bugün neyden bahsedeceğim? Ben bugün sizlere order block'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Otomatik order block bulucu indikatörümüz var e, TradingView'de. E, onu size göstereceğim ve onunla ilgili birkaç paylaşım yapacağım arkadaşlar. Order block'lar gerçekten bizler için çok çok önemli. Ee, order block dediğimiz şey nedir? Onu söyleyeyim. Order block için kısaca market yapısı değişmeden önce oluşan son alış ve son satış mumudur diyebiliriz. Yani emir blokları arkadaşlar, market yapısı değişmeden önce bırakılan son emirler. Mesela örnek vermem gerekirse tabii ki gene göstereceğim ben size. Mesela market yapısı değişmeden önce bırakılan son satış mumları. Yani bu ne demektir? Aşağı yönlü e, hareketin devam edebileceğini düşünüyorlar burada yatırımcı e, traderlar. Mesela yukarı yönlü marketin yönü değiştikten sonra burada son bırakılan emir mumları dolayısıyla hem likidasyona uğruyor arkadaşlar hem de stop oluyor. Daha sonra market yapısı tekrar buraya geldiği zaman bu emir, e, emir blokları çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Bunlar bizim için çok çok önemli şeyler. Ee, bearish order block, bir de bearish order blocklar var arkadaşlar. Yani bearish order block nedir? Düşüş trendi sonlandığında durum, sonlandığı durumlarda gözlemlenebilen bir order block. Bearish order block da yükseliş trendinin sonlandığında e, gözlemlenebilen bir order block'tu. Şimdi ben size indikatörü şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar. Göstergeler ve stratejiler bölümünü tıkladıktan sonra buraya order yazmanız yeterli arkadaşlar. Order yazdığınız zaman Order Block Finder, benim kullanmış olduğum indikatör bu. Zaten kendisi de burada çıkıyor. Ben favorilere eklediğim için en üstte çıkıyor. Bunu tıklıyorum arkadaşlar. Ee, aynen bakın net bir şekilde bize order block otomatik olarak buldu. Ne demiştik arkadaşlar? Bearish order block, yani yükseliş trendi sonlandığında gözlemlenebilen son alım mumu. Aynen bakın burada şöyle yükseliş trendi şurada sonlanıyor ve son alış mumu ve tekrar aşağı yönlü hareket devam ediyor. Yani düşüş trendi başlıyor. Şimdi bizim için aynı zamanda order bloklar arkadaşlar hem destek hem direnç görevi de görüyor. Şimdi burada bir alış e, emir bloğu var. Yani yukarı yönlü hareketlerin gelmesi için emir veren yatırımcılar var. Kurumsal yatırımcılar var, traderlar var. Şimdi eğer buradan mum, şöyle göstereyim arkadaşlar açıkçası. Buradan mum mesela Bitcoin yukarı yönlü gittiği zaman burada bir dirençle karşılaşacak. Neden bir dirençle karşılaşacak? Hem bir alım emri var hem bir satış emri var. Yani burada e, ayılarla boğaların bir savaşı var arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Yani piyasa bir kararsızlık içinde ve dolayısıyla burada ayılar kazanıyor ve piyasa aşağı yönlü harekete devam ediyor. <coughs> Çok pardon. Ve buradaki e, mevcut ayıların yapmış olduğu emirleri tek bir mum hamlesi yukarı yönlü kırdığımız zaman buradaki arkadaşlar e, ayıların mevcut e, stop ve likidasyonları patlatmış oluyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki bearish order block, yani son e, Alım emri verilen order block çalışıyor. Yani burası çalışıyor artık. Yani neden? Çünkü zaten burada bir alım bloğu var ve burada zaten mevcut likidasyonlar yaşandığı için bu alım bloğu çalışıyor. Daha sonra burası test ediliyor ve daha sonra yukarı yönlü hareketler geliyor arkadaşlar. İşte order bloklar bu yüzden çok çok önemli. Aynı şey aşağısı için de geçerli. Hemen şuradan nerede en son, hatta dört saate girelim. Şimdi aynen dört saatlik time frame'de gördüğünüz gibi market yapısı değişti ve market yapısı değiştiği zaman yaşanan en son e, order block, bearish order block. Gördüğünüz gibi en son mevcut e, dip seviyesi kırıldı ve order bloğumuz burada kendini gösterdi. Yani şimdi buradaki order bloğu nasıl yapacağız? Hem de dediğim gibi direnç bölgesi olarak çalışıyor. Bu order block direnç bölgesi olarak çalışacak. Şimdi e, aşağılarda bir order block arayalım. Aynen aşağılarda order block burada. Şimdi arkadaşlar burada da <clears throat> bullish order bloğu nedir? Bullish order bloğu da arkadaşlar düşüş trendi sonlanan durumlarda kendini gösteren bir order block'tur. Aynen bakın şimdi düşüş trendi, yani buradaki düşüş trendi sonlandı ve yukarı yönlü hareketler geldiğinde en son satış mumu arkadaşlar. En son satış mumu bir order block'tu. Şimdi eğer burada mesela şunu söylemek istiyorum. Eğer buradaki order bloğu bir mum hamlesinde aşağı yönlü kırarsak buradaki satış mumu zaten aktif olduğu için çalışır. Onu öncelikle söyleyeyim. Şu an için arkadaşlar oraya bir temas gerçekleşmemiş durumda. Oraya bir temas gerçekleşirse, gördüğünüz gibi oraya bir temas gerçekleşirse burası hem destek görevi görecek ve eğer çalışırsa da yönümüz aşağı yönlü devam edecek. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi başka bir coin'e bakalım arkadaşlar. Örnek vereyim. Hangi coin'e bakalım? S N X'e bakalım mesela. S N X'te bir order bloğumuz var mı? dört saatlik time frame'de S N X çalışıyor şu an order bloğumuz ve buldu. Arkadaşlar bakın order bloklar gördüğünüz gibi çok güzel bölgelerde. Bakın nedir? Bearish order block, yani yükseliş trendi sonlanan durumlarda görünebilen bir order block. Gördüğünüz gibi bearish order block bakın burada nedir? Az önce size ne bahsettim? Order bloğun kırılması gerekiyor. Yani buradaki e, satış emir bloğu bakın aşağı yönlü ayılar çok güzel kazandı. Yukarı yönlü geldi. Tekrar aslında burada bakın burada bakın tekrar şöyle biraz daha büyüteyim. Tam şu mumda aslında buradan bir tepki almış. Yani burası bir direnç bölgesi olarak bizi tekrar karşılamış. Tekrar buradan bir satış yemişiz. Buradaki order block çalışmış. Bakın buradaki order block çalışmış. Ama ne yapmışlar arkadaşlar? Buradaki tam şu mumda bakın umarım gösterebiliyorumdur. Kısaca anlatmak istiyorum. Çok da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bakın buradaki şu kırmızı mumu görüyorsunuz. Buradaki satış emir blokları var. Yani satış emirleri var.
Tek bir mum hamlesiyle burayı likide ediyorlar. Bakın hatta ikinci mum da buraya kadar geliyor. Burayı likide ediyorlar arkadaşlar. Yani buradaki emirleri, yani şöyle söylemem gerekiyor. Buradan bir short işlemi açan vatandaş buradaki stopunu şuralara falan koyuyor. Bakın şuralara. En, en kötü şuraya koyuyor. Bir önceki, hatta iki mum önceki tepeye koyuyor arkadaşlar. Bakın burayı patlatıyorlar. Dolayısıyla buradaki ne oluyor arkadaşlar? Short işlemcileri likide ediyorlar. Short işlemciler likide, yani short yatırımcı likide olduktan sonra buradaki alım emrindeki order block çalışıyor. Bak o kadar net bir örnekle karşılaştık ki S N X coin'de mesela bakın burada zaten bekleyen bir nedir? Ee, kurumsalların veya trading, traderların bir e, emir bloğu var. Alış emir bloğu var arkadaşlar. Bu alış emir bloğu da çalışıyor ve yukarı yönlü sert bir hareketler geliyor. Bakın burada ne yapıyor? Bir retest yapıyor. Bir retest yapıyor arkadaşlar. Daha sonra yukarı yönlü sert hareketlerle devam ediyor. Yukarı yönlü sert hareketlerle devam ediyor derken başka bir order bloğa takılıyor bu sefer arkadaşlar. Bakın başka bir order bloğa takılıyor. Hop, neredeyiz? Tam burada gördüğünüz gibi başka bir order block. Yani bu da bullish order bloğuna takılıyor. Gördüğünüz gibi son satış emirine takılıyor. Bakın bunlar gerçekten çok önemli arkadaşlar. Şimdi burada bir order bloğumuz var. Bullish order bloğu nedir? Ne demiştik? Düşüş trendi sonlandığı durumlarda gözlemlenebilen bir order block. Artık burada düşüş trendi sonlandı. Yukarı yönlü hareketler devam ederken burada bir order bloğumuz gözlendi. Yani e, burada kurumsalların e, ve e, traderların, küçük yatırımcıların yapmış olduğu bir satış emirleri var. Bu satış emirlerine gelince ne olur? Tepki alınır. Yani düşüş gerçekleşir. Aynen bakın burada tepki almış. Hatta şöyle göstereyim ben size. Bakın kaç kere tepki almış. Tam bu emir bloğuna geldiğinde arkadaşlar aşağı yönlü kırılmış. Aşağı yönlü kırılmış. Yani buradaki longçuları likide etmişler. Çok güzel. Ve daha sonra arkadaşlar bakın aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Görüyorsunuz değil mi? Temaslar geliyor, devam ediyor. Temaslar geliyor, devam ediyor. Tabii ki bazı fake out'lar da çok önemli. Bunları tam dikkate almamız gerekiyor. Yani kırıldı hadi işleme girelim değil. Daha sonraki grafiklerde, başka indikatörlerde bunları da takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi birinci kırılım tekrar aşağı, ikinci tekrar satış, üçüncü tekrar satış, dördüncü ve artık çok ciddi bir satış. Ve tekrar aynı bloğa geliyorlar arkadaşlar, emir bloğuna ve tekrar satış. Yani şunu söylemem gerekiyor. Buradaki satış emir bloğu gerçekten çok ciddi çalışıyor arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Buradaki emir bloğu çok ciddi çalışıyor ve yukarı yönlü hareketlere izin vermiyor. Yani satış olarak çok fazla çalışıyor. Tekrar buraya yukarı yönlü bir temas geldiği zaman tekrar çalışıp çalışmayacağı tabii ki bilinmez. Belki tek bir mum hamlesi de burayı da kırıp geçebilirler. O yüzden şimdi dolayısıyla biz ne diyeceğiz? Burada bir alım emri var. Bearish order block'ta burada bir alım emri var. Bu coin yani S N X'in grafiği buraya geldiği zaman Buradaki alım emir bloğu çalışacak arkadaşlar. Yani diyecek ki buradaki e, yatırımcı, evet benim emir bloğuma geldi. Burada arkadaşlar bir alım emri yapalım, bir long işlem girelim veya spotta alalım arkadaşlar diyecekler ve yukarı yönlü hareketlere devam ettirecekler. Veya devam ettiremeyecekler. Bu tekrar aşağı yönlü inecek, inecek, burayı kıracak arkadaşlar. Buradaki longçuları likit edecekler. E, retest yapacak ve bu sefer buradaki mevcut daha önce satış emri veren blokta arkadaşlar aşağı yönlü hareketine devam edecek. Olay bu, tamamen bu kadar basit. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz karışık oldu ama order bloklar bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Başka bir coin'e bakalım. Mesela T R X'e bakalım. Tron'a. Tron'da en son order block dört saat time frame'de ne zaman gözlemlenmiş? Aynen. Bakın tam bu bölgede gözlemlenmiş. Bullish order bloğu. Ne demek istemiştir bullish order bloğunda? Ne demiştik? Düşüş trendi sonlandığı durumlarda gözlemlenebilen bir order block. Yani burada artık düşüş trendi sonlandı. Yukarı yönlü hareketler devam ettiği için son satış emri burada, burada verilmiş arkadaşlar. Yani siz şunu diyebilirsiniz. Hocam yarın öbür gün mesela bu Tron düştüğü zaman, T R X düştüğü zaman ben nereye emir koymam gerekiyor? sıfır nokta sıfır altmış beş sent seviyesine emir koymanız yeterli arkadaşlar. Neden? Çünkü burada bir yukarı yönlü market yönü yukarı yönlü hareket etmeye başlamış. Yani evet burada bir satış emri var ama burada longçular da alım emirleri çok güçlü olduğu için başlangıç seviyesi burası olmuş arkadaşlar. Bakın başlangıç seviyesi tam şu bölge olmuş. Tam şu bölge. Yani marketin yönünü değiştiren bölge burası. Dolayısıyla buraya geldiği zaman, yani bu seviyeye geldiği zaman T R X burada bir long işlemi deneyebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Oldu burayı kırdılar, aşağı yönlü hareketine devam etti. Bir retest yaptı. O zaman da short işlemini rahat bir şekilde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada nasıl market yönü değişmiş ve yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Şimdi size şunu da söylemek istiyorum. Market yönü değişti. Order bloğumuz burada. Son emir order bloğumuz burada. Market yönü değişmeden önceki son emir bloğu arkadaşlar. Bakın burada satış mumu var. Buralar, buralarda da satış mumu var gördüğünüz gibi. Ama marketin yönünü değiştirdiği satış mumu bu. Ve bakıyorsunuz market yönü değiştikten sonra hiçbir order block yok. Dolayısıyla arkadaşlar marketin yönünün yukarı yönlü gideceğini tahmin edebilirsiniz. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Bakalım başka coinlere. Neye bakalım? Örnek vereyim. Adaya bakalım.
Mesela adada da aynen bakın gözlemlediği gibi çok sağlam iki tane net bir order block çalışmış. Bakın burada ne demişiz? Bullish order block, yani yukarı yönlü marketin yukarı yönlü değişimden sonra bırakılan son satış emir bloğu. Dolayısıyla market yukarı yönlü evet değişmiş ama tekrar satışlarla karşılaştığı için aşağı yönlü devam etmiş. Burası bakın kaç kere test edilmiş, görüyorsunuz değil mi? Buradaki bölge kaç kere test edilmiş ve buradaki e, alım emirleri hep çalışmış. Çünkü neden? Burada artık çok güçlü alıcılar var arkadaşlar. Çünkü marketin yönünü değiştiren bölge burası. Bakın bunu size anlatmaya çalışıyorum. Marketin yönünü değiştiren bölgedeki yatırımcılar tam bu bölgede. Dolayısıyla marketin yönü değiştiği için buraya tekrar geldiği zaman arkadaşlar, bu bölgeye tekrar temas ettiği zaman bir long emri denenebilir. Yani şans verilebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın gelmiş. Buraya tekrar yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Gelmiş. Tekrar yukarı yönlü harekete devam etmiş. Gelmiş. Tekrar yukarı yönlü hareket. En sonunda kırmış. Yani bu kırmış ne demek? Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki longçuları likide etmiş. Onu bir kere söyleyeyim. Ha, longçu kalmadı diyelim. Longçuları likide ettiler. Dolayısıyla dört saat time frame'den bahsediyorum. Longçular likide olduktan sonra dolayısıyla marketin yönünü değiştirebilecek insanlar kalmadığı için aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Neden? Çünkü artık burada satış emir bloğu çalışmaya başlıyor. Yani buradaki longçular kaybolduktan, likide ettikten, likide edildikten sonra, tasfiye edildikten sonra arkadaşlar buradaki order block çalışıyor. Artık diyor ki piyasa bizde kardeşim, ben zaten satış bloğundayım, buradayım, sürekli satış veriyorum. Sürekli burada bizi terste bırakıyorsunuz diyor. Ve burayı likide ettikten sonra gördüğünüz gibi yön aşağı yönü devam ediyor arkadaşlar. Buradaki satıcılar, shortçular çok güzel çalıştırıyor arkadaşlar order bloğu gördüğünüz gibi. Şimdi de tam tersi, bakın tam tersi, film tam tersine dönüyor. Ee, tekrar piyasa yukarı yönlü hareketine devam etmek isterken buradaki satıcılar artık izin vermiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki satıcılar bakın burada bir, bir direnç bölgesi oluşturuyor ve e, para kazanan kişiler burada izin vermiyor piyasanın yukarı doğru gitmesine. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Tam tersi senaryoyu düşünün. Buradan gelecek yukarı yönlü, örnek veriyorum, buradan sert bir kırılım yapacak. E, sert kırılım yaptıktan sonra buradaki bir, buradaki iki, buradaki üç tüm shortçuları temizleyecekler, likit edecekler arkadaşlar. Ve daha sonra bir retest yapacaklar. Bakın resmen size grafiği, yani piyasayı anlatıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir sonraki order bloğa doğru hareketine devam edecek arkadaşlar. Bir sonraki order block burası. Burada ne yapmıştık? Burada da tabii ki e, çok pardon. Burada da tabii ki e, bir satış emir bloğu ve bir alış emir bloğu var arkadaşlar. Dolayısıyla hangisi güçlü gelecek takip etmemiz gerekiyor. Hemen pozisyona girmememiz gerekiyor. Buradan tekrar bir satış yiyebiliriz. Aşağı yönlü hareketimiz devam edebilir. Veya gene buraya tek bir mum hamlesiyle kırarak buradaki shortçuları likide edebiliriz arkadaşlar. Ve likide edilmesi de gerekiyor açıkçası. Piyasa hiçbir şekilde sonsuza dek para kazandırmaz. Yani burada short işlemi açan arkadaşlar emin olun şu an marketin radarında. Yani bu daha sonra ben diyor seni likide edeceğim, hiç merak etme diyor ama ne zaman likide edeceğini kimse de bilmiyor arkadaşlar. İşte önemli olan nokta bu. Ben marketin buraya çıkacağını çok net biliyorum. yüzde yüz biliyorum. Bakın bunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Ha spot takılmak istersen ben şuradan alırım. Bakın şuradan alırım, şuradan alırım. Çünkü marketin yönünün yukarı yönlü olması gerektiğini net bir şekilde biliyorum. Çünkü neden? Burada para kazanan insanlar var. Bunların bir kere elinden market o parayı alması lazım. Burada short açan insanlar var sıfır nokta kırk beş centten. Bunların elinden bu parayı alması lazım. Yani short giren insanlar deli para kazandı. Dolayısıyla market artık yukarı yönlü hareketine devam etmesi gerekiyor. Ve zaten şöyle baktığın zaman sadece order blokları değil arkadaşlar. Trend yönlerine baktığın zaman yukarı yönlü hareketler geliyor. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketler gelip buradaki shortçuları likide edecekler. Yani o yüzden ben şunu biliyorum. Ne zaman çıkacağını bilmiyorum ama buraya çıkacağını kesin biliyorum arkadaşlar. O yüzden kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bu order blokları anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Eğer sorularınız varsa lütfen yorum bölümüne iletebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.